Sizi bir gün yeneceğim.
Bizi yenemeyeceksin.
Göreceğiz bakalım. Oh be. Yarın onları şey, öldürmeye gideceğim için birazcık dinleneyim.
Size emrediyorum. Git kapıyı kapat.
Kapattım.
Olacaklardan habersizler. Şşş. Hadi biz de uyumaya gidelim.
Hadi biz de uyumaya gidelim artık.
Tamam. Ben aşağı duracağım. Burada duracağım. Şşş. Yanında gel kaplan.
Tamam efendim. Beni birine nöbet mi tuttursam acaba? Neyse ben de bir yukarı çıkayım bari onlar uyurken.
Oh be, sabah olmuş. Şunları içeyim de öldürmeye gideyim.
Hey hey! Uyanın hepiniz.
Uyandım ben. Birisi geliyor, koş. Ben buradayım. Gel buraya bakalım. Ben buraya bakıyorum.
Hayır, yanıma gel. Nöbet tutacaksınız. Her an her yerden saldırabilirler. Çabuk gel.
Ben buraya bakacağım. Buradan kimse gelmiyor.
Hayır, içeri gel dedim.
Tamam.
Biriniz dışarıda, biriniz içeride nöbet tutun. Git arkadaşını da uyandır.
Ben dışarıda. Tamam.
Uyan.
Ne oluyor ya?
Dışarı bak hemen. Birisi gelecek çünkü birisi gelirse.
Tamam. Buradan gireyim. Sığmıyorum da kapıya. Kapı küçük geliyor bana. Hı. Bak kapıyı kapat. Tamam tamam. Hı. Ben burada nöbet tutuyorum.
Ben burada. Selam.
Geliyor. Efendim geliyor. Ah, ne yapacağız şimdi?
Hadi gel bakalım.
Yok.
Ah, düştüm. Niye korumuyorsunuz beni? Sizin gibi koruma olmaz olsun.
Ben. Ha ha ha.
Ah, kafam.
Oh. Ah. Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm.
Onun cesedini bana getir.
Tamam.
Siz benim arkadaşımı öldürürsünüz ha? Bekleyin şimdi.
Cesedini getir dedim bana. Sana diyorum.
Oh.
Cesedini diyorum. Ah!
Al.
Geldi.
Al.
Efendim.
Silah.
Gel buraya. Ah.
Eh. Eh. Eh.
Ya sen nasıl bir korumasın? En iyisi buradan kaçmak. Aa! Aa!
Tek ben varım.
Arkadaşım.
Flash iyi misin? Kalk lan! Oh. La oğlum daha iki saniye önce bunlara hayattaydı. Ne oldu lan bunlara? Oh. Kurtuldum. Al lan iksir iç, öleceğim valla.
Oh. Okey. Hadi eve gidelim. Ah be. Oh, oh, her tarafım çok ağrıyor.
Koptamam. Koptamam.
Hadi uyu ya. Allah'a şükür. Ben de gideyim.